Buraya gelmesi uzun sürdü. 10 yılda bir kez geldi. Peki sorun ne? Evimi mi sevmedi? Evim kokuyor mu? Doğru, ev kokuyor. Senden hiçbir iyilik istemedim. Sen de benden isteme. En iyi günleriymiş. Ya benim iyi günlerim mi? En azından senin iyi günlerin oldu. Benim ne iyi günlerim ne de başka şeyim oldu. Günler geldi geçti, kimse bana bir şey vermedi. Adamın biri çıktı dövüş teklif etti. Çok önemli. Çıkıp dövüşeceğim. Evet. Büyük bir dövüşe çıkacağım. Ama böyle bir dövüşü hiçbir zaman istemedim. Ne diyorsun buna? Ring kenarında koltuk istiyorsun ha? Ya yardım etmek mi istiyorsun? Bunca yıldır neredeydin öyleyse? Bacakları işlemez, kolları işlemez. Hadi git şampiyonla dövüş. Evet, dövüşürüm. Suratım dağılır. Yanıma da taşınmak ister misin? Hadi gel yerleş eve, yerleş. Taşın diyeceğim ama kokuyor. Bütün ev kokuyor. Yardım etmek mi istiyorsun? Yardım etmek istiyorsun ha? Hadi yardım et lanet olası. Hadi gel.